Merhaba, ben Logo Destek Hizmetleri ekibinden Semen. Bu videoda hızlı hareket kaydı menüsünden stoklara hızlı bir şekilde nasıl hareket kaydı işleyebileceğimizi öğreneceğiz. Hızlı hareket kaydı stok işlemler menüsü altında yer almaktadır. Hızlı hareket kaydı ekranı aynı anda iki ayrı stok kartına hızlı bir şekilde hem giriş hem çıkış olarak iki hareketin işlenmesi için kullanılan işlem türüdür. Bu bölümün programın diğer bölümleriyle entegrasyonu yoktur. Yani bu işlem kullanılarak oluşturulan stok hareketleri devir niteliğindedir. İlk olarak çıkış yapılacak stok koduna ait bilgiler girilmelidir. Hareket tipi alanından istenilen hareket türü seçimi yapılabilir. Giriş bölümünde de hangi stok kartına giriş hareketi atılacaksa ilgili stok kartı seçilmelidir. Tamam butonu ile işlem gerçekleştirilir. Stok hareketlerini kontrol edersek H bir stoğu için beş miktarlı çıkış hareketi atmıştır. H iki stok kartına da yine giriş miktarı beş olan bir giriş hareketi olarak yansıtılmıştır. Şimdi fark alanının kullanımı ile ilgili de bir örnek yapalım. Giriş hareketi olarak da yine H iki stoğunu seçiyorum. Bu sefer miktar alanına çıkış hareketindeki miktardan daha küçük bir miktar yazıyorum. Aradaki fark, fark bölümündeki miktar alanına otomatik olarak yansıtılmıştır. Bu bölümde de farkın yansıtılacağı stok kartını seçiyoruz. Yine tamam butonu ile işlem gerçekleştirilir. Stok hareketlerini tekrar kontrol edersek H bir stok kartına beş miktarlı çıkış hareketi olarak atmıştır. H iki stok kartına giriş miktarı üç olan bir giriş hareketi gerçekleştirmiştir. H üç stok kartına da giriş miktarı iki olarak bir hareket kaydı atmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler.